Selamünaleyküm arkadaşlar. Yasemin'in YouTube günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Tersini söyledim. <laughs> Yine dilim dönmedi arkadaşlar. Yasemin'in günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Canlarım, bacılarım, kardeşlerim. Bugün biz Emine teyzemin sobasını çırpıyor arkadaşlar. Hala dirik yani biz teyzemiz ama hala dirik. Onu çırpmaya geldik. Yazık dolmuş. Gece sabaha kadar pağ kurmuş. Duman çıkmış bacadan. Biz de geldik eşimle birlikte. Sobasını çırpıyor şimdi burada. İçeriden çıkardık. Şu anda eşim çırpıyor bunları. Ben de bunları silip silip yerlerine takacak. Şöyle bir de içeriye göstereyim size.
Elim yüzüm ne olmuş? Bakalım.
Elin yüzünde yok, kara yok da şey, kollarım pek berbat olmuş.
Yok yok.
Olsun, ben sana sıcak su veririm. Yıkarsın. Buraya kuracak. İçeriye süpürge falan getirdim. Buraları sobayı taktık da sildik mi? Tertemiz.
Merhaba abilerim, ablalarım.
<clears throat> Kaan'la Yusuf da burada. Yusuf da kardeşimin oğlu biliyorsunuz. Kaan da okuldan geldi.
Yusuf bir selam ver.
İkisinin karneleri de çok iyiymiş.
Merhaba da abilerim, ablalarım.
<clears throat> Yine sesim gidiyor arkadaşlar. Kaan. Halamın küçücük odası çok güzel arkadaşlar. Böyle durur burada. Şu bacasına daha inşallah. Bayağı bir yüksek arkadaşlar bacası. O yüzden kendisi yalnız çırpamıyor bu sobayı. Çünkü bacası çok yüksek. Merdivensiz çıkılmıyor.
Ayı gel.
İlla merdiven şart yani, yazık.
Ha, camiye gidiyormuş baba.
<clears throat> Cuma'ya gidiyor Kaan dayı.
Baba değil. Baba.
Evet arkadaşlar, biz sobalarımızı çırptık. Balkon
Balkonu temizliyoruz abilerim, ablalarım.
kara oldu her yer. Şu kara suyu da dökelim ki balkon dar olduğunda çok kara oluyor buralar. Temiz suyu daha getirdim. Şimdi ondan da tertemiz yıkayacağım. Deterjanla ikisini alıp bunları mutfakta yıkayayım.
Ama var ya şöyle bir evde yaşamak isterdim.
Halamın lavabosu da donmuş arkadaşlar. Yazık. Halıyı silip hep dışarıya atmış, su akıtmış. Burası.
Gider deliği, mutfağın gider deliği donmuş. O da açmışmış çişmeyi. O da mutfak.
Donmasın diye çişmeler açıyor ya.
Hı hı.
O da bir sefer de o şey deliği donmuş. Gider deliği. Ya şu hayvanlara bak hele. İlli sırası her tarafta var ya.
Da aşağıya çekeyim.
Kancımcık nereye git? Orayı da yıkayayım annem. Arkana doğru git kuzum.
Karayı da alıp yerin karası da görünüyor mu güneşte? Eşim temizledi. Camların önü hep toz olmuş arkadaşlar. Sobanın tozu buralara kadar geliyor.
Yıkadınız mı Yasemin?
Yıkadım yıkadım az kaldı.
Haydi da sen yıkayın, ben elimi bir daha yıkayayım ben.
Bir dakika. Burada su yok ki, su gelecek sahillerine.
Böyle daha altında var ya.
Ha, burada su yeter mi?
Bir tane azıcık çarpalasam biter yani.
Tamam, dur bir dakika, ben terliklerimi vereyim.
Evet. Sen geç.
Evet arkadaşlar. Sobamızı çırptık. Yaktık. Böyle tertemiz oldu vallahi mis gibi. Bir de süpürgeyle çektirdim buraları. Şunu dökersiniz Yusuf, otur aslanım. Otur paşam. Akıllı yeğenim benim, kuzum benim.
Keşke bir su çekeyim.
Çekiyor mu Yusuf'umu da? Değil mi halam? Halası çekmez mi onu? Akıllı kuzum benim o. Vallahi böyle arkadaşlar. Yemek olmadan yemek olmuyor derler. Halam yazık sabahına yakamamış sobasını. Dün akşamdan belli tütmüş. Tüttüğü için yakamamış. Bugün sabahından da beni iki kere aradı. Gayrı kahvaltımızı ne yapmadan geldik buraya erkenden. Burada kahvaltımızı yapacağız.
Vallahi ben de acıktım ya. Okula gittim mi?
Şöyle bir de pencereden görüntü alıp size arkadaşlar. Camları az önce yıkadım, pencerelerini, onu balkonlarını. Tertemiz oldu mis gibi. Bir de kömür çıkaracak arkadaşlar. Halamın kömürü bitmiş. Biz balkonla yirmi torba yirmi beş torba çıkartıyor.
Bak kömür çıkartırken aşağıya inek Hı hı.
Onu bir yakıyor yazık.
Kömür çıkartacak mı?
Ondan sonra tabi tabi çıkartacağım, az kalmış. dört torba kömürü kalmış halamın burada.
İyi, biz de inelim.
Kömürünü de yaktıktan, çıkardıktan sonra kahvaltı yapacağı, evimize gidecek.
Kaç torba çıkartacağız? Ya sen valla ka kaç torba çıkartacaksınız?
Halam yirmi torba çıkarır herhalde Yusuf.
yirmi altı çıkartanız direkt otuz olur.
Eşim de geldi. Ellerini yüzlerini yıkamış ama omuzlarına hep kara olmuş. Beyaz kazak.
Kazan mı?
Hı hı.
Hani
Olsun, eve gidince banyo yapan değiştirin.
Bak baba bura.
Bugün cumaydı, gitseydin buraya erken gelseydik gıcık da.
Baba şura. Şuranda ızız var.
Cuma'ya gitseydin gibi o nasıl oluyordu.
Ay.
aslında.
Kazım'la ikiniz giderdiniz.
He, dedim öğlenden sonra gelelim diye.
İşte halam durmuyor öğlenden sonraya da kalmıyor arkadaşlar.
Karma limon var.
Halamın canı çok titçi. Hemen her şey olsun ister yazık. Sabahından da bir de sobayı yakmış ya, yanmamış. Duman edince üşümüş. Üşüyünce ne yapsın, geri beni aradı. Hadi gelin de çırpalım diye.
He.
Biz de öğlenden sonra çırpalım dediydik. Kazım'la babası Cuma'ya gideceklerdi.
Gel baba.
Ama bu hafta kısmet olmadı. İnşallah bir dahaki haftaya Rabbim nasip ederse çok güzel yanıyor.
İyi güzel yanıyor la.
Baksana gürültüsünü duymuyor musun?
Soba kükrüyor, kükrüyor. Ne ya?
Kur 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 yanıyor. Nasıl iyi yanıyor vallahi. Yazık dolmuşmuş. Halamın çabaladığı kadar var vallahi.
He canım.
Bir tepsi sigara çıktı. Toz çıktı.
He, baca, bacası çok dolmuş şu bacası arkadaşlar yukarıdaki. Orada bayağı bir yüksek. Merdivensiz ne töbe çıkılmıyor. Bunu yapan usta nasıl yapmış? Bizim bacamız ne nasıl alçacık. Uzun boylu adam hemen çıkarır. Tabii ben çıkaramam. Benim boyum yok da. Benim bir elli beş boyum var. Boyum çok kısa arkadaşlar. Ama Fatoş'un olsun, Kazım'ın olsun, eşimin olsun bunların boyu uzun olduğundan bunlar hemen eliyle uzatıp çekiveriyorlar.
Yok sen niye senin boyun da uzun? Sen de hemen kendini şey biliyorsun yani.
Yok canım, benim boyum boyum nerede uzun? Uzun değilim ama hocam.
Yo niye sen de uzunsun?
Kendini boyunu ne biliyor?
Niye hemen kendini
bir elli beş. bir elli beş ne kadar uzun olabilir ki? Yine de çok şükür hani kendi işimi kendim görebiliyorum.
bir elli beş mi? Anne.
Kimseye muhtaç olmuyor.
Anne ben de bir elli birim. Aramızda dört santim var.
hemen kendini şey ettin yani. Şöyle kısayım, böyle kısayım niye?
He, kısayım ama ne yapayım?
Sanki kısasında senin işin başkasında mı görüyor?
İşte. Arkadaşlar Kaan'la Yusuf epeydir bir araya gelmiyordu. Bugün vallahi ikisi de coşuyor. Kapşonlar da giymişler evin içinde.
Hem de on beş tatil geldi ya.
Şapkalarınızı bari çıkarın.
on beş tatilin sevincini atmaya çalışıyor.
Bundan sonra bir araya, bir araya çok gelirsiniz bundan sonra on beş tatilinde.
Yusuf gele gider miyim? Ne zaman?
Tabii ki. Geliriz bir iki gün sonra.
Yarın gelin gel.
Bakalım hava iyi olursa yarın da gelebiliriz. Şimdi şunları döndüreceksiniz ama.
Yok ben salmıyorum.
Yusuf karnın ne hep açık kuzum senin.
Ben salmıyorum Kaan Yusuf
Yusuf beni sat.
Halacığım niye açık o karnın ne?
Beni <clears throat> beni İbo enişten salmayacağım sizin evinize.
Bilin iyi bir çekim donunu. Hah, salar salar eniştesinin salacağını bilmiyor mu eniştesinin
Nasıl değişik değişik baktı ya.
Yok yok salmayacağım.
değil mi paşam?
Tamam tamam salacağız salacağız salacağız.
Salmıyorum lan.
Şaka yapıyor Yusuf, şaka kuzum. Salar enişten. Sen koşa desin ya biraz karanlık çıkıyor ama yine de iyi.
Pencere var ya ondan karanlık.
Çocuklar buraya yine pasak mı döktünüz siz?
Ben dökmedim.
Bak dökülmüş, daha yeni süpürdüm, yapmayın kuzularım.
Haberim yok.
Halamın mavi mavi minderleri nasıl güzel duruyor. Bir eve oturma evi arkadaşlar burası. Halam şuraya kendine bir tane çekyat koymuş. Çünkü oturup kalkması yazık. Oturup kalkamıyor birdenbire, toparlanamıyor. O yüzden o çekyatta oturuyor. Biz de geldik mi hep burada minderlerde otururuz böyle.
Anam!
Şurada televizyon arkadaşlar.
Anne.
Böyle işte arkadaşlar. Videomuzun devamında görüşelim. Arkadaşlar halamın lavabosu donmuş. Buraları hep ıslatmış lavabo donunca dışarıya su taşmış. Yazık halısını kilimini hep dışarıya atmış. Bize de erinmedi kahvaltı hazırladı. Sucuklu yumurta yapmış. Şunda da fasulyesi var. Etli fasulye. Halamın yemekleri çok lezzetli olur arkadaşlar. Vallahi buraya da çay koyduk.
Gibi bir şey örnek geldi. Allah'ım. Burada da buzdolabı var. Dondurucusu var halamın. Üstüne çöreklerini çıkarmış. Buraya turp almış arkadaşlar. Turpları donmuş inanın. Herhalde pazarda donmuş bu. Bakın don olduğu yüzünden de belli zaten. Buruş buruş olmuş. Marullarını soğuk almış. Evet arkadaşlar, çayımız henüz demlenmedi. Yani kaynamadı. Bu kaynayana kadar size şöyle bir ev turu yapayım. Burası halamın girişi. Çamaşırlar var burada, göstermeyeyim. Kilitliymiş burası. Zaten halamın iki tane odası var arkadaşlar. Birisi oturma odası. Birisinde de hem yatıyor hem oturuyor. Şurası da şu taraf tuvalet, banyo. Şurası giriş arkadaşlar. Böyle. Burada da bir yazın şey yaptırdılar buraya. Hmm, cam balkon. Burada oturur halam, çok güzel. Yazın tam yazlık oluyor arkadaşlar. Perdelerini taktı böyle mis gibi. Tertemiz. Yazın dayım geliyor. Dayımla birlikte kalıyorlar burada. Hollanda'da dayım. Şu tarafta dayımın evi. <coughs> Bu yanda da merdiven var. Ama bu taraf çok karlı olduğu için öbür taraftaki dayımın salonundan merdiven var. Dışarıya çıkış oradan girip çıkıyor. Bu çekyatlar da burada. İki tane çekyatı var. Yazın bu masanın üstünde de gelene gidene servis yapıyor. Ezanımız okunuyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah.
Evet arkadaşlar, ezan-ı şerifimizi dinlettim size. Gurbette olup da ezan dinleyemeyen arkadaşlarımız var, bacılarımız var. Bugün cuma, cümleten herkesin cuması mübarek olsun. Böyle arkadaşlar işte. Başladı mı? Evet arkadaşlar, halamın kömürü bitmiş. Şimdi kömür çekecek balkona.
Eşiyor.
Oturuyor mu? Bıçak aldın mı Yasemin?
Aldım.
İyi.
Şöyle buralarından kesiyor. Yukarıya çekerken kolay oluyor. Doğru. Anne. Tamam annem, biz gidecek birazdan.
Tamam mı?
Su var orada, suyun altına geçme.
iki, dört, beş kaldı.
Evet arkadaşlar, burası halamın yakacaklığı.
İki torba daha çıkaralım.
Garaj aslında.
Şu kalsın burada açık.
Tamam annem. İkisini de alsan yeterli. Şuraya yaptığımız kerpiçimiz. Şu da tutturmalığı. Burada da kömürü. Bitmiş işte, az kalmış. Yukarıya olduğundan ısınmıyor burası. Onu da üçü kalsın zaten. Aslında oradan doldursa iyi olur da. Aşağıdan yukarıya çıkaramıyor yazık, hayır yok. Merdivenler de bayağı bir çok arkadaşlar. İkinci kat burası ama merdiven dolamaçlı. Size de gösterdim yukarıda. Zor yazık. Bir de kovayı doldurdum daha bir ağırlaşıyor. Kova takır takır çıkıyor diyor. Yerlere değe değe.
Tartamıyor yani bunu.
Tartamıyor he. Dermanı yok yazık. Şeker hastası halam. Şeker olduğu için.
Eski kahve mi kız bura anne?
He annem, burası eskiden önce kahveydi, sonra şey açtılar burayı. Hmm, mobilyacı.
Hı.
Yani kapı pece yapanlar da. O da çıkınca hiçbir şey olmadı. Böyle boş yakacaklık olarak kullanıyor halam.
Burası halamın evi mi anne?
Yok, orası dayımın evi.
Burası da.
Halamın evi yok yazık. Dayımın evinde yıllardır oturuyor böyle. Bayağı çok çatlamıştı bina, bak hele oralara.
Çatlamış.
Hmm, tehlikeli. <coughs> Dayımın evinde oturur böyle yıllardır. Bunun bakımını yapar, bağısını, bahçesini, dalını, ağacını hep yetiştirdi halam.
Ben hep çıkıyorum. Şöyle geçeyim.
Vallahi arkadaşlar bugün dışarısı da iyi, çok güzel hava var. Nasıl püsküllenmiş şeyler, yaş olmuş ya bari yazık. Halıları, lavabo ıslanınca ıslanmış içeri hep. Mutfağı pamuk gibi yaş.
Mutfağın su akmıyor.
Su akmıyor çünkü lavabo.
Halat oradan geliyor, buradan çıkıyor değil mi?
Hı hı. Merdivenleri dolansan çok uzak. Mecbur böyle gidiyor. İçeride şuraya atayım mı? Bitirmiş, bitirmiş. Çok yapmış vallahi. Ama ne yapsın anca iki katlı ısınmıyor, görmüyor. Kömür olmasa da hepsi de.
Hepsi götürüyor.
Camiciler çıktı ya.
Tamam.
Bırak. Çevir altını.
Ha, kollarım taşımıyor. Yavaş.
Oradan oradan çekmesi daha zor.
Ne? Bir de şurada şey önüne gereleniyor. Karbon demiri. Kalmadı da.
Zor oluyor biraz da.
Ee, tutamıyorum şunu. Her seferinde atmıyorum, yok.
Bırak, çevir.
Cumadayız arkadaşlar. Biz sobamızı çırptık, temizliğimizi yaptık. Bir de orada kahvaltı yaptık. Evimize gidiyor arkadaşlar şimdi. Çok şükür onu da bitirdik. Halam yazgısı dalanıyordu zobam zobam diye. Zaten her seferinde biz çırpıyor. Geldik yine çırptık gidiyor işte. Bir de kendi zobamızda belki çırpabiliriz bugün. Çünkü ta gece çırpacağız İbocan.
Ben diyemem, benden söylemez.
Vallahi de sen dayanaman ki.
Ben diyemem işte oğlundan çık.
Tamam ben oğlumla çırparım.
Tamam çık oğlum.
Değil mi Kazımcan? Çırparız aslanım.
Çırpar
Bak.
İyi.
Çırparız İbocan.
Ben de otururum karşınızdan sandalyede kahve içeyim güzel.
Ekmek ne alsaydık Kazım eve gitmeden?
Esas Kazımcan.
Ha.
Ne?
He, ekmek alsaydınız.
Ya
Ne baba?
Buralarda buz hep.
güzel ondan sonra ben de karşınızda bir kahve içeyim bir.
Yollar öyle bir donmuş ki bu.
Tercihler gibi aynı değil mi?
Tercihler gibi tabii.
Vallahi. Aman yavaş anneciğim,
Döndük geri gidiyoruz.
Bana,
geri
Ben demedim mi?
bana yaptırmayacak mı?
gidiyor. Dükkana doğru yola çıktık.
Yo.
Bugün hava çok güzel arkadaşlar. Sıcacık maşallah.
Fatoş bir tane kahve yapacak, onu da bana tek bir tane.
İnşallah karlar eridir.
Tamam baba.
He?
Baba bugün gezmeye gitsek hava nasıl ya?
Ne yapacak kahve mi?
Yasak.
Çok güzel essak. Bugün de nereye gitsek gitsek iyi olur.
Gidelim vallahi. Nereye götüreyim? Nereye gidelim? Canınız nereye istiyor?
Şuradan yemeğe gidelim.
Abo.
O büyük oynuyor bunlar.
<laughs> Çok büyük oynadım.
Adana'ya gidelim, Adana'ya.
Olmayacak bir şey söyledik size.
Belki olur, bilemezdik ileride.
İleride belki de hemcik olmaz yani. Şimdi zaten he.
Bugün olmaz, bugün geç kaldık canım.
Bugün zaten hem geç hem de olmaz yani.
Bugün saati varmanız bayağı bir, bir buçuk saat, iki saat alır.
Adana'ya bakma da he.
Ona biraz erken kalıp gidecek ki.
Buru.
He.
Saat dokuz gibi kalacak. Kahvaltı mahvaltı onda çıkacak yola.
O saatte de.
Kahvaltını yapacak Kazım. Gideceksin, oralarda gezeceksin, tozacaksın.
Yine de şöyle bir karneye kalksın yollar mollar iyi olmaz. Bahara doğru, baharın iyi olur.
Saat bir, iki dedim oturacaksın, yemeğini yiyip çıkıp geleceksin.
Böyle işte arkadaşlar.
Yok ama hemen gelmez yine. Gezerik akşama da.
Havalar çok güzel.
He.
İnşallah böyle giderse kar eriyecek.
De ben şeydim.
Yollar bunlar buz.
Ondan sonra eve varınca iyi bir pilav bir şey yiyelim mi?
Heh.
Heh. Ne pilavı, domatesli mi?
He.
Tamam, bulgur pilavı yapalım.
Ondan sonra götürürüm ben size. Hele karnımızı bir doyuralım.
Evet arkadaşlar, biz sobamızı çırptık. Halamın orada yardım ettik. Kömürünü çektik.
Vallahi iyi acayip ya.
Evimize geldik. Yemek hazırladık. Yemeğimizi yiyor. Kapanışımızı da burada yapalım arkadaşlar.
Vallahi şurama kadar doldu.
Bayağı yorucu bir gün oldu. Kendi sobamızı da çırptık. Oradan gelince benim yatak odamı çırptım. Fatoş'un odasıyla bu odamızda ikisi de bir çırpılacak.
Allah.
Bunlar da bir çırptığımız zaman size de video atarım
Yok yok.
Hiç yani vallahi.
inşallah.
Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de reklamlarımızı bütün izleyin. Herhalde yarım izlendiği için fazla bir izlenmiyor. <clears throat> Onu da bütün izlemeniz gerekiyormuş arkadaşlarım, bacılarım. Reklamlarımı da izleyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın tekrar.